Size bir gerçeği açıklayayım mı?
Pilav yapamıyorsunuz.
Asla.
Pirinç pilavını mı yapıyorsun?
Pirinç pilavı.
O yüzden meyhane pilavı seçilmiş.
<laughs> Ama bunu belirtmeyin.
Peki lapa mı oluyor yoksa hiç mi pişmiyor?
Lapa oluyor tutuyor. 10 kere denedim, 20 kere denedim yine lapa.
O zaman ne yapıyoruz?
Pilav yapıyoruz. Pirinç getirin çabuk.
Ay şaka.
Pirinç gelsin hemen. Mutlaka denemeniz lazım birlikte.
Az da olsa deneyeceğiz. Getirin.
Vallahi yapamam.
Biz size pilav yapmayı öğreteceğiz Cem Bey.
Ya nasıl öğreneyim, öğrenemem ki.
Cem Bey, ben de pilavı ilk zaman yapamıyordum. Sonra öğrendim ben bunun. Suyunu azar azar koyuyorum.
Azar azar.
Mesela üstünü geçtiği kadar suyu koyuyorum.
Evet.
Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Biraz suyunu çekiyor ya. Bir tık karıştırıp bakıyorum. Çiğse biraz daha ekleyip bırakıyorum. O kendiliğinden şişiyor.
Ben çok bunaldım, oynayalım biraz.
Oynayalım mı?
Evet.
Beyefendinin müzik setini getirin içeriden.
Müzik setimi getirin.
Kendisi roman olduğu için 3 dakikada bir muhakkak oynaması gerekiyor.
Muhakkak oynamam lazım.
Enerji yükselmek için. Ama sen pilav yapmaktan yırtacağını sanıyorsan hiç kusura bakma.
Ama bu pilav yerine oynasam.
Bizim oynamaya ihtiyacımız yok. Bizim pilava ihtiyacımız var. Yarın bir gün bir yere davete gidersin ya da ne bileyim evine birini çağırırsın.
Evet. Evet.
Yani o pilav insanın ihtiyacı olan bir şey. Bazen insanın başı sıkıştığında pilav yapası geliyor.
Öyle mi?
Komşu komşunun pilavına muhtaçtır.
Külüne değil miydi o?
Bunun cenazesi var, ölüsü var. Tam mezarlığa karşı oturuyorsun.
Ay cenaze demeyin, zaten mezarlıkta oturuyorum ya.
Mezarlığa karşı oturuyorsunuz, pilav yapmayı bilmiyorsunuz. Aa, ben orada ölü olsam kalkar giderim.
Ne alaka mezarlık?
Ararım belediye, benim naaşımı alın burada.
Cem Bey, siz pilav yapmayı, helva kavurmayı, tavuk haşlayıp pilavın üzerini didiklemeyi bilmek zorundasınız. Sizin manzaranız bu.
Buranın fıtratı bu, maneviyatı bu.
Evet, evet.
Yani ben senin olsam mesela her kandil şu kapının önünde bir helva dağıtırım.
Ben lokma arabası çağıracağım.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen şurada mesela şu camdan şöyle bir Fatiha okusan dünya kadar ölü var. Dünyanın sevabı. Senin her sabah belli bir miktar sevabın garanti zaten.
Ama bir şey söyleyeceğim, hala şeyim gelmedi benim.
Neyin?
Kolonu.
Neyin kolonu?
Müzik setim.
Dur oynamaya geleceğiz. Dur, dur.
Oynamak.
Peki Kadir, neden hep ölmüşlerin ruhuna gitsin diye helva dağıtılır? Sence tatlı mı olması uygun olur yoksa tuzlu mu?
Şöyle söyleyeyim, yani acının yeri tatlansın, adam acısını unutsun diye tatlı yapmışlar zamanında. Yoksa bunun tatlı şeker diye zaten bir ayrımı yok. İstersen otur lahmacun dağıt, istersen kebap yap dağıt. Kimse ilgilenmez.
Peki ben sana... Ay şaka gibi.
Ben de şey istiyorum, şu Amerikanların tatlısı neydi ortası delik olan bizim bir şeye benzeyen?
Şaka.
Donat.
Donat. Donat. Her tarafımı donatın benim. Benim etrafımda bir donat. Bir de ben ne istiyorum biliyor musun? Öyle ben öldüm mü direkt gasilhaneden camiye, camide mezarlık istemiyorum. Cenaze namazından sonra şöyle bir Üsküdar sahil dolanılsın.
<laughs> Ah.
Bir Boğaz Köprüsü'nden geçilsin, ücretini benden kessinler.
Evet. Tamam.
Bir geçilsin, son kez İstanbul'u turlamak istiyorum.
Aşıklar Mezarlığı.
Bak, İstanbul'u dinlemek istiyorum, gözlerim kapalı. Gidiyorum sonsuzluğa doğru. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. 9 tahta altına gireceksin, Hakka döneceksin. O gün ne cevap vereceksin? Yediğin naneler bir bir önüne serilecek.
O zaman ben belediyeyi arıyorum.
Sen bence ara.
Şu an kefen var ben.
Yani o yüzden direkt öyle istemiyorum. Bir şiir gibi gömülmek istiyorum.
Oldu olacak mezar yerin hazırlanana kadar seni İstanbul'un bütün müzelerine de götürüp gezdirelim Kadir.
İşte görüyorsunuz, pozitifliğin adamı gitti. Bu sefer güldürmedi. Herkese aman boş ver yalan dünya dedi dedi, aha da tık gitti.
Ay bir şey söyleyeyim.
Ay. <laughs> Tövbe tövbe. Allah'ım sen affet. O günümüzde bana yardım etsin.
Kadir Bey, ölülerden konuşurken size bir anı anlatayım.
Efendim. Buyurun. Sonunda bir anınız çıktı. Bölümün sonu geldi.
Evet, ya benim arkadaşımın anısı. Bunlar kayınvalidesi çok ağır hasta, hastaneye gidiyorlar. Diyor ki, hani eşini arıyor adam, çok üzgün bir şekilde. Diyor ki annemi kaybettik. Sen nasıl bir adamsın diyor, koca hastanede anneni kaybediyorsun. Ya anlamıyorsun, annemi kaybettik. Ya git ara bahçeye bak, bir şeye bak diyor. Belki bir yere gitmiştir. Kadın sen baksın annem öldü diyor. Annemi... Allah belanı versin diyor. Niye daha önce söylemiyorsun annenin öldüğünü? Yani kadını kaybetmişler meğersem, o da annesinin şey diyor.
Cem Bey belki ayıp olacak ama esprileriniz çok kötü.
Ay evet doğru söylüyor. Buna ben bile gülemedim. <laughs>
Sırtıma sancı girdi. Hayır, bu sette böyle kötü espriyle gülen bir ben varım. Ay, ben bile kendimi bazen ayıp olmasın diye zorluyorum. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ama bak sonunda güldünüz.
Sen bana bak, ben çene çöpe de gülüyorum.
Hazırsanız Kadir Ezildi'den pilav tarifi geliyor sevgili seyircilerim. Yalnız bugünkü tarifin adı pilavmatik olsun.
Pilavmatik. Şamşamatik. Ha, şey. Aman neyse hele dur şimdi.
Tereyağıyla mı yapacaksınız?
Bak yok, önce sıvı yağ koyuyoruz birazcık. Bak bir saniye.
Evet.
Önce sıvı yağımızı biraz tavaya koyduk, tamam mı? Buna normalde arpa şehriye koyanlarımız da var ama biz arpa şehriye koymuyoruz.
Yalnız o tava değil Kadir, yassı tencere.
Yalancının pilavı yastığa kadar pişermiş. Şimdi bak sıvı yağını koydum. Biraz kızdırdım. Bu arada ben bu pilavları, yemekleri hep kendi kendime evde yapa yapa öğrendim. Çok yemek ziyan ettim.
Ben de yap.
Ama bir laf vardır, ziyan edeceksen babanın evinde ziyan et, elin evinde dert olur derler.
Ha. Tamam.
Şimdi pirinci sıvı yağına koydum.
Evet.
Pirinci güzelce çıtırdatana kadar kavuracaksınız.
Hmm.
Birinci şart o.
Evet.
Normalde bunu biraz daha suda bekletebilirsiniz, süzebilirsiniz ama bizim vaktimiz kısıtlı.
Tamam.
Yapmak isteyen her türlü güzelce yap.
Bolca kavuruyorsun.
Bolca kavuruyorsunuz önden. Pirinci ne kadar güzel kavurursanız o kadar güzel suyunu çeker.
O kadar güzel olur.
Ben öyle öğrendim.
Tamam.
Ondan sonra şimdi bunu biraz kavuracağım ya.
Evet.
Sonra az tereyağı ekleyeceğim içine.
Ha, ay tereyağı kokuyor ama.
Ama işte tereyağsız da pilav güzel olmaz ki.
Yani ne bileyim.
Yo, ben tereyağsız sevmem pilavı. Bakın pirinçlerin kokusu daha şimdiden geliyor burnumuza. Bu arada ben pilavı soğuk suyla yapıyorum sayın seyirciler.
Ben de soğuk suyla yapıyordum, olmuyor işte.
Sıcak su koymuyorum pilavıma ben.
Böyle bu beyazlayacak mı hepsi?
Yok, şöyle biraz kavurayım. Bak birleşiyor pirinçler.
Tamam. Evet, yapışıyor.
Birbirine tık.
Kadir'cim, seyircimizin sana bir sorusu var.
Tabii ki buyurun sayın seyirciler.
Hanımefendi diyor ki, şehriyeli pilav yaparken şehriyeyi kavurduktan sonra pirinci attığımda rengi bozuluyor. İçinde siyah siyah noktalar oluyor. Bunun nedeni nedir?
İşte onun en büyük sebebi sayın seyirciler, tereyağıyla kavurduğunuz için şehriyeleri. Şehriyeyi sıvı yağda kavurun, pirincini ekleyin ve daha sonrasında koyun tereyağını.
Tereyağı yüzünden mi yanıyor yani?
Tereyağının yangıları üstünde görünüyor. Bu arada su ver çabuk.
Yaktınız bunu.
Su ver su. Şuna koş, şuna şuna.
Sağ olun Kadir Bey, sayenizde eşim beni terk etmeyecek.
Rica bir pilav için boşayan herifi de bırak gitsin zaten.
Doğru söylüyorsun da Kadir, belki seyircimiz kolay pes eden bir hanımefendidir.
Peki bir şey diyeceğim. Yani işine gelmiyor da mı aa ben bunu yapamıyorum deyip de çekiliyorsa onun yakasını bırakma.
Öyle değildir canım. Belki de saflığından öğrenemiyordur. Tıpkı senin hayalini kurduğun müstakbel eşin gibi.
Ay kıyamam ben ona ama bak öyle saf olursa kıyamam. Ama öyle çingöz olup da aşkım ben bunu yapamıyorum deyip kenara çekip gider ben burada pilav yaparken o televizyon izlerse işte bak.
Ama siz plan mı anlatıyorsunuz, aşk hayatınızı mı ben anlayamadım.
Şimdi öyle boş yemek yapılır mı? Hayatı da anlatacaksınız bir yandan.
He.
Kadir bu kadar çok konuştu da siz öğrenebiliyor musunuz Cem Bey?
Öğrenemiyorum.
Bir gözün bende bir gözün onda. Şimdi bak pilavı kavurdum.
Evet.
Suyunu koydum.
Evet.
Kaynıyor. Şimdi pilavın altını kısıyorum.
Tamam. Evet.
Kısıyorum. Pilavın en önemli şeyi ağır ağır pişmesi.
Kısım. Ağır ağır.
Yalnız Kadir'cim en önemli detayı atladın. Kaç bardak pirince kaç bardak su koyduğunu söylemedin.
Ha, bir kavanoz.
Bir bardak su koydum. Ay pardon, bir bardak pirinç koydum. Bu biraz gördüğünüz gibi Sezar'ın kadehi gibi büyük.
<laughs> 2,5 bardak.
Bunu koydum. Suyunu bardakla ölçmüyorum. Üstünü geçene kadar koyuyorum.
Rengi pek güzel görünüyor. Bakalım tadı nasıl olmuş.
Ama 3 saatte yarışıyorum dış ses.
Pişmemiş ki pirinçler kıtır kıtır.
Kıtır kıtır mı? O kadar da su koydum ha.
Ben iki renk.
Neredeyse 2,5 bardak su koydum bir bardak pirince.
Ama maalesef kıtır kıtır pirinçler.
Senin takmaların oyunudur, takmaların. Bir şey diyeceğim, bir bardak pirince 2,5 bardak su koydum. Daha ne koyayım ben buna? Hayır. Bak, sakallı. Sana veriyorum. Eğer sen bu pilava pişmemiş de, inşallah cenazende dağıtmaya tavuklu pilav bulamazlar.
Böyle tehditle tadım mı olur Kadir?
O zaman beyefendiciğim rızanızla, istinanınızla ne zıkkımsa şunun tadına bak.
Evet, fırınımızı açabilir miyiz? Fırınımı açtınız mı?
Pişmemiş mi? Pişmemiş. Ay sizin damak lezzetinizde siz ne anlarsınız pilavdan?
Fırınımı açtınız mı?
Fırını açacağım şimdi ben bayramlık fırınımı. Çok da güzel pişmiş benim pilavım. Peki teşekkür ediyorum. İyi ki de siz yemeğin tatlarına bakmıyorsunuz.
Bunu nereye alalım? Elinize var.
Yoksa yarışmacıların vay haline.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.